Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda misler gibi bir katmer yapacağız. Kahvaltılarda, beş çaylarında, hatta yanına köpüklü bir ayran yaparsak akşam öğünü bile olabilir. Katmer malzemesi zaten çok az. Un, su, tuz ve ben biraz da süt ilave edeceğim. Daha yumuşak ve daha lezzetli olabilmesi için. Yapımına geçelim arkadaşlar. 4 bardak unum var. Yoğurma kabımın içerisine aldım. 2 çay kaşığı da tuz ilave ettim. 1 bardak sütümü de ilave ettim. Hamurum biraz yumuşak oldu arkadaşlar. 1 bardak un daha ilave ettim. Hamurumuz çok güzel yoğruldu arkadaşlar. Gayet güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Hem yumuşak hem de ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi ben bunları bezelere ayıracağım. Evet, bezelerimizi ayırdım. Şimdi bir yarım saat hamurlarımızın dinlenmesini istiyorum. Daha sonra açım aşamasında buluşuruz.
Arkadaşlar ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz arzu ederseniz normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama elinizin altında varsa zeytinyağı muhakkak kullanın. Ayrı bir lezzet oluyor. Evet, katmerlerimizi bu şekilde hazırlıyorum. Her kat arasına yağ koyuyorum, katlıyorum. Bu şekilde hazırlayıp biraz dinlendireceğim hamurlarımı.
Katmerlerimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldular. Mis gibi kokuyorlar. Zeytinyağlı çok güzel oluyor söylediğim gibi. Elinizde varsa muhakkak deneyin. Ölçüleri tam olarak videonun altına koyacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Böyle 12 tane çıktı. Çok büyük katmerler değil ama yeterli bence büyüklükleri. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel piştiler. Peynirle falan çok güzel olur arkadaşlar bu. Kat kat da oldu. Mis gibi de oldu. Sizler de muhakkak yapın arkadaşlar. Sevdiklerinizle paylaşın. Mutlu, huzurlu, sağlıklı sofralarınız olsun. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.